Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ehli sünnetin hadis ve sünnet savunucuları kendi aralarında aynı fikirde olmasalar da, her birinin hadisi farklı olsa da, her birinin sünneti farklı olsa da, tarikat ve cemaatler birbirlerine ağır hakaretler etse de, sıra Kur'an yeter diyenlere gelince hep beraber hadis ve sünneti savunuyorlar. Kendi aralarında binlerce hadiste anlaşamayan, bir araya gelip de şu kadar sağlam hadis vardır diyemeyen, şu kadar zayıf hadis vardır diyemeyen bu 73 fırka, kendi hadislerine göre söylüyorum. Onlarda hadisler var. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak, sadece bir tanesi hak yolda olacak. Hadisine binaen söylüyorum. Kendileri kendi aralarında hiçbir hadiste tek fikir olmadıkları halde, öldürme hadisleri hariç, eğer birisi öldürülecekse hepsi tek fikir oluyor. Bu adamların hadisleri size kabul ettirirken sordukları soru neydi? Bana namazı göster. Biz de bu insanlara Kur'an'da namazı gösteriyoruz. Diyoruz ki bak kardeşim, namazın sesini kısmayacaksın. İsra suresi 110. ayet. Adam kısıyor. Kabul etmiyor. Peki ne okuyacaksın? Biz adama diyoruz ki bak, kolayınıza geleni okuyun diye çeviriyorlar. Hayatınızı kolaylaştıracak ayetleri okuyun. Yani okuduğunuzda sizin işinizi kolaylaştırsın. Bu da nedir? Hastanız varsa Şafii ayetlerini okuyun. Borcunuz varsa Rezzak ayetlerini okuyun. İlim yapıyorsanız ders ayetlerini okuyun. Ve korkmayın. Namaz kılarken elinize alın, açın, namaz esnasında okuyun. Zaten 15 günde ezberlersiniz. Namaz sureleri diye size ortaokul 1. 2. sınıfta öğretilmiş sureler ile ömrünüzü bitirmeyin. Tek vitaminle beslenmeyin. Tek çeşitle beslenmeyin. Her gün bal yenmez, her gün et yenmez. Orada bir müthiş bir cephanelik var, müthiş bir gıda deposu var ve siz sadece aynı şeyi ısrarla yemekte ısrar ediyorsunuz. Yapmayın. Ama asıl konu ne biliyor musunuz dostlar? Ehli sünnetin hadisten, sünnetten yola çıkarak namazlara, sadece ve sadece namaz ibadetine verdikleri ağırlık.
Adamların her iki sohbetinden birisinin içine mutlaka namaz var. Namaz, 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 namaz. Adalet önemli değil. Şirk önemli değil. Bid'at önemli değil. Tağut önemli değil. Varsa yoksa namaz. Müthiş bir mucize. Allah ayeti kerimede de diyor ki, yazıklar olsun o salat edenlere, onlar yetimin hakkını gözetmiyorlar. Şimdi oraya namazı koyarsak daha güzel oluyor, oturuyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara, onlar yetimin hakkını gözetmiyorlar. Namaz yoktur diyenlerin iddiasına göre oraya desteği koyarsak cümle oturmuyor. Akla ve kalbe uymuyor. Ne diyorlar? Salat destektir. Yazıklar olsun destekleyenlere, yetimin hakkını desteklemiyorlar. Salat olumsuz bir kelime de değil, olumlu bir kelime. Salat nedir? Allah'ın davasını desteklemektir, yardımlaşmaktır. Olumlu bir kelimeyle cümleyi kurduğunuz zaman olmuyor. Yazıklar olsun destekleyenlere, yetimin hakkını desteklemiyorlar. Böyle bir şey olmuyor. Buradakinin namaz olduğunu anlıyoruz. Ve maalesef halen daha ısrar ile namazı birinci sıraya, en başa getirip koyan kişiler, kabirde ilk soru namazdan sorulacak. Tamam. Yine siz kabirde telkin verirken ne diyorsunuz? Ehli sünnete söylüyorum. Biraz sonra sana gelip soracaklar. Diyecekler ki senin kitabın nedir? Onlara de ki Kur'an. Kabirde sana gelip soru soracağına inanıyorsun. Ve bu soruda sana kitabını soracaklar diyorsun. Ve o kitapta ben sadece Kur'an diyeceğim diyorsun. Ve kitabının Kur'an olduğunu söylüyorsun. İlk sorunun da namaz olduğunu söylüyorsun. Ama namazında hadis okuyorsun. Nasıl olacak dostlar? Nedir bu hadis? Hatırlayın. Yani salli barik dualarının haricinde bugünkü videomuzun konusu tahiyyat hadisi. Dostlar, normal bir Müslüman namaz kılarken bir günde sadece farzları kastediyorum 17 defa tahiyyat okuyor. İlk oturuş ve son oturuşta tahiyyat okuyor. Bir kişi günde 17 defa, sünnetleri katmıyorum, tahiyyat okuyor. Ve bu tahiyyatın birçok maalesef milyonlarca insan da hadis olduğunun farkında değil. Bakın, medreselerde işlenmemiş, o tornaya bağlanmamış, o vargele, o pulanyaya girmemiş. Normal bir Müslümana namazda hadis okunur mu diye sorun, refleks olarak doğru cevabı verecektir. Hayır kardeşim, namazda hadis okunur mu? Namazda Kur'an okuyacaksın. Ama hayır, tahiyyat okutuyorlar dostlar.
Ve tahiyyat ayet değil. Bir de tahiyyatı öyle bir süslüyorlar ki, işte bugünkü videomuzun konusu tahiyyat. Bu özellikle bir sesi güzel bir profiterol hocamız var. Biliyorsunuz isminin başında profiterol doktor yazıyorsa artık herkes onu can kulağıyla dinleyebiliyor. İşte bu can kulağıyla dinlediğimiz profiterol doktorlardan bazıları bugün diyor hocalığa soyundum diyen var. Mesela bugünkü öyle diyor. Şimdi göreceksiniz. Bugün diyor hocalığa soyundum diyor. Ve tahiyyatı bize anlatıyor. Eğer siz Kur'an okumazsanız hadisi size işte böyle yedirirler. Ama işin üzücü tarafı kendisi hadisi öyle bir tarif ediyor ki kendi tarifine de uymuyor. Buna ne diyeceğiz? Bakın şimdi kendisi söyleyecek, kendisi tarif edecek, kendi tarifine kendisi uymuyor. Nasıl olacak bu dostlar? İşte Kur'an yetmez diyenlerin namazı. Buyurun. Size bakın tahiyyatı anlatıyor. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Dostlar, düşünme metodu o kadar güzel bir şey ki. Sadece düşünüyorsunuz ve düşündükten sonra sorunuzu soruyorsunuz. Ve ne diyorlar biliyor musun? Onlarla tartışmaya girmeyin. Onlarla konuşmayın, imanınız gider. Sen gel, kendisi de gelmiyor. Normal yurdumun vatandaşı bizimle konuşmak için bize yazı yazıyor. Ben seninle tartışırım. Sen kimsin? Ben normal bir ehli sünnetim, sizinle tartışırım. Tamam kardeşim, tartışalım. Fakat çok basit bir soru soracağım sana. Önce ona bir cevap ver, ona göre anlaşalım. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır mı? Olmaz öyle şey. Ben seninle bir şey tartışmam kardeşim diyorum. Ben seninle bir şey tartışmam. Çünkü sen ehli sünnet değilsin. Ehli sünnetin temelini bilmiyorsun. Önce ehli sünnetin temelini öğren, ondan sonra gel konuşalım. Nedir ehli sünnetin temeli? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Bu kadar basit. Uygulama varsa ayete bakılmaz. Şimdi bunu kabul edecek adamın hocaları bizim karşımıza çıkmıyor. Normal vatandaş çıkıyor, o da zaten kabul etmiyor. Savunuyor ehli sünneti ama ehli sünnetin temelini kabul etmiyor. Şimdi tahiyyatı kabul etmeyen yok. Bütün ehli sünnet hocasıyla, cemaatiyle, müridiyle, müezziniyle, imamıyla tahiyyatsız namaz olmaz. Peki buyurun kendilerinden tahiyyatı dinleyelim. Bakalım doğru mu yanlış mı? Ne kadar doğru?
Namaz kılıyorsun ve ettehiyyatı okuyorsun. Okumak vacip. Ne demek vacip? Farzdan bir sonraki ağırlıkta görev. İhmal etsen, unutsan bir daha kılman gerekiyor yani.
Bakın, unuttuğunuzdan Allah'a sığınırız var ya, Bakara 286. Unutursak ya da yanılırsak. Öyle bir şey değil. Unuttuysan namazın tekrarı gerekiyor. Niye? Tahiyyatı okumadın diye. Tahiyyat ne? Hadis. Lütfen dikkat edin, bakın şimdi ne diyecek.
O derece önemli. Sünnetten üstün. Farzdan bir tık aşağıda ama
Şimdi sünnetten üstün, farzdan bir tık aşağı. Nedir bunun adı? Ehli sünnetin icadı. İsim koymanıza gerek yok dostlar. Kur'an ve sünnet. Münafıksınız. Niye? Bir de ikisinin arası var. Bak, sünnetten üstün, Kur'an'dan aşağıymış. Peki bundan sizin haberiniz var mı? Yok. İşte onun için bunların ağababalarıyla konuşmamız lazım. Bunların ağababaları çıkacak, diyecek ki daha bizde neler var neler. Kur'an ve sünnet, hayır. Kur'an ve sünnet yetmez. Kur'an ve sünnet, bir de ikisinin arası var. Nedir ikisinin arası? Sünnetten üstün, farzdan aşağıya. Vacip. Anladınız mı dostlar? Ayrıyeten bir de sünnetin bir altı var. Sonra bir de harama yakını var. Yani anonim şirket ya da limited şirket. Hiç önemli değil. Şimdi tahiyyata odaklanıyoruz. Bakın tahiyyatı dinliyoruz.
üstün, emir. İadesi gerekiyor. Peki okumak vacip olan bu duada tahiyyatü diye ezberleriz yani. İkinci cümle ne? Selam. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü diye başlayan selam. Peki üçüncü cümle ne? O da selam. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salih. İkisi de selam. Birinde Resulullah'a selam veriyorsun aleyhissalatü vesselam. İsmen hem de eyyühen nebiyyü diyerek ismini de söyleyerek Resulullah'a selam veriyorsun. Kime selam versen namazın bozulur da o hariç.
Bakın, kime selam versen de namazın bozulur diyor, o hariç. Yani Resul haricinde kime selam verirsen ver, namazın bozulur. Ama Resul hariç. Ya yaşına başına hürmeten kibarca konuşayım. Tahiyyatı bilmiyorsun. Ve yaklaşık 3 saniye önce kendin tahiyyatı okurken 3. cümlenin de selam olduğunu söylüyorsun. Tahiyyatta sadece Resul'e selam vermiyorsun. Arkasından bir selam daha var.
Ne oluyor onlar? Hı? Arkasından evliyalara da selam veriyorsun. Ya. Arkadan bir selam daha var. Bakın dostlar, çok basit. Kendisi diyor ki Resul'e selam veriyorsun. Onun haricinde kime selam verirsen ver, namaz bozulur diyorsun. Ama tahiyyatta iki selam var. Ya. Hem Resul'e selam veriyorsun, arkasından da Allah dostlarına selam veriyorsun. Ne oldu şimdi? İkinci selamı niye kendin inkar ettin? Lütfen dostlar çok iyi anlamanız lazım. Çok basit bir şey söylüyorum. Tahiyyatta bir Resul'e selam veriyorsun. Tahiyyatta Resul'e selam verdikten sonra arkasından bize selam olsun diyorsun. Onu da geç. Ondan sonra da Allah dostlarına selam veriyorsun. Hani Resul'den başkasına selam verirsen bozulurdu? İşte bu kadar acizsiniz. Bu kadar basitsiniz ve bu kadar basit bir hurafeyi halen daha arkada Çerkez müziği, fon müziğini koyuyorsun. Arkadan ağlatan dans çıkıyor. Ağlatan dans, Çerkezlerin böyle kafe dediğimiz bir melodisi vardır. Ona yakın bir melodidir. Hakikaten fon müziği olarak da yakışmış. Güzel. Şimdi Çerkez müziği, fon müziğiyle verdiği hurafeye bakıyor musunuz? Kendi ağzıyla diyor ki, namazda diyor kime selam verirsen ver, namaz bozulur. Resul Muhammed hariç diyor. Niye hariç? Neden hariç? Çünkü sen Muhammedisin. Muhammedi olduğun için Resul'e selam verilebileceğini düşünüyorsun. Onun haricinde birisine selam verirsen bozulur diyorsun. Ama tahiyyatın üçüncü cümlesi de yine selam ve Allah dostlarına selam. Ne oldu şimdi? Mızrak çuvala sığmadı. Kendi ağzıyla söylediğini yakaladık. Şimdi başka bir şey söylüyorum. Sözünü bitirdikten sonra bakın bir de matematik yapacağız dostlar.
Hatta ona selam vermek emredilmiş. Niye peki?
Bak ona selam vermek emredilmiş. Evet.
Allahu alem. Niye? Verilen selam alınır sevgili dostlar. Alınmayacak selam verdirilmez. Yani
Gördünüz mü? Alınmayacak selam verdirilmez. Resul bu selamı alır diyor.
ne yaşadığının farkında mısın? Dedim ya hocalığım tuttu bugün, biraz bağışlayın. Resulullah'a selam veriyorsun. Bil ki o selam alınacak.
Evet. Şimdi Resul'e selam veriyoruz. Diyor ki bil ki o selam alınacak. E kardeşim o çatal dilinizi Resul'ün üzerinden çekmeyecek misiniz ya?
Bakın ben size bir matematik vereyim. 1 milyar Müslüman var. Bu 1 milyar Müslümanın 100 milyonu namaz kılsın. Onda biri. 100 milyon şu anda dünyanın her yerinde birileri namaz kılıyor. Resul de durmadan selam alıyor, öyle mi? Medine'de kabrinde ve aleykümselam ve aleykümselam ve aleykümselam ve aleykümselam. Yazık değil mi? Hakikaten Resul'ün selam aldığını hep beraber düşünelim dostlar. Sen namaz kıldın, tahiyyat okudun, Resul senin selamını aldı diyor. Alacak. Alacak. Peki Resul bir saniye boş kalabilir mi selam almaktan? Şimdi aklınızda şöyle bir cevap gelecek. Toplu aleykümselam diyor. Resul toplu aleykümselam dedikten sonra tahiyyat okuyan ne oldu? Ona da aleykümselam dedi. Dedikten sonra kılan var. Amerika'da, Arjantin'de, Filistin'de her tarafta namaz kılan var. Şu anda saat kaç olursa olsun dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir namazın vakti dostlar. Buna emin olun. Ezan bir yerde biter, bir yerde başlar. Bir yerde biter, bir yerde başlar. Resul selam almayı nerede durduracak? Hiç mola verecek mi Resul? Ya yeter bu kadar, artık selamı almıyorum diyecek mi? Yoksa size göre Resul selam almaya devam mı edecek? Sadece bir kişi günde 17 defa sadece farzlarda Resul'e selam veriyor. Resul sadece bir kişinin 17 tane selamını aleyküm selam diyor, alıyor, öyle mi? Neden? Çünkü alınmayacak selamı Allah emretmezmiş. Bırakmayacak mısınız Resulümüzü? Biz Resul'ün ümmetiyiz. Sizin Resul'e olan bağlılığınızın amacı nedir? Resul'e zulmetmek mi? Bana cevap verin. Bu kadar ümmetin, bu kadar Müslümanların tahiyyattaki selamını Resul nasıl alıyor? İçinden mi geçiriyor? Sen İstanbul'da selam verdin, tahiyyatı okudun. Seninki bitti, Düzce'deki selam verdi. Adapazarı selam verdi, Sakarya. Selam vererek gidiyor. Milyonlarca insan Resul'e tahiyyat okuyor ve Resul hepsine selamını alıyor, öyle mi? Ve siz bunu Resul'e övgü kabul ediyorsunuz, öyle mi?
Şöyle bir karşında dur bakayım hocanın, şeyhinin bir karşındasında durun. Menzilde, Adıyaman'da, herhangi bir yerde, İsmail Ağa'da hocanıza alimler peygamberlerin varisidir hadisine binaen şöyle bir 5-600 kişi selam verin bakalım. Hepinizin selamını alsın. Şeyhiniz alsın. Söylediğini bir uygulamalı yap bakalım alimlere. Dostlar, iddiayı fon müziğiyle süslü süslü veriyor ya. Ne dediğinin farkında değil. Resul her an, her saniye yüz binlerce selama cevap verdiğini söylüyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani buna ne denir yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Amacınız ne? Resul Medine'de sizin selamınızı almak için yatıyor. Ve siz tahiyyat okudukça Resul aleykümselam mı diyor? Verilmeyecek selam, alınmayacak selam verilmez diyen siz. Alınmayacak selam verilmezmiş, Allah'ın emriymiş. Yani kıyamet kopsa Resul kurtulacak sizden ya. Yani kıyamet kopsa Resul sizin selamınızı almaktan kurtulacak ya. Subhanallah ya. Adamlar buna hakikaten inanıyorlar ya. Hakikaten. Sanki 5 tane Müslüman var. Onlar da günde 2 kere namaz kılıyorlar. Resul de aleykümselam diyor. İşte dostlar, düşünme metodu bu kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Çok basit bir şey. Şimdi evelerler, gevelerler bir sorun bakalım. Resul nasıl alıyormuş bu selamları? Bakın kendisi net olarak söylüyor. Sen tahiyyatta selam verdiğin zaman Resul bunu alır diyor. Allah diyor alınmayacak selamı ver diye emir vermez diyor. Ne güzel. Sen şimdi Resul'e iyilik yaptın öyle mi? Dostlar, Resul'e ümmet olmak istiyorsanız bana Kur'an yeter demek zorundasınız. Eğer bana Kur'an yeter demiyorsanız Resul'e işte böyle saygısızlık yaparsınız. İşte Resul'e böyle zulmedersiniz. Ya da zulmettiğinizi zannedersiniz. Nereye zulmediyorsunuz? Kim Resul'e zulmedebilir? Kim Resul'e zulmedebilir? Ondan sonra da oturmuşsunuz ve Resul kendi kendine selam verdiği konuşuyorsunuz. Hani şimdi siz selam veriyorsunuz, Resul de sizin selamınızı alıyor ya. En başa dönelim. Bunu Resul okudu diyorlar. Hadi siz selam verdiniz, Resul de sizin selamınızı aldı. Orada bekliyor.
Diyor ki benim sesi güzel ümmetim bana selam versin de ben de selam alayım diye bekliyor. Tamam. İyi de Resul kendi kendine nasıl selam verdi? Tahiyyatı Resul okudu diyorsunuz. Okuduğu için okuduğunuzu söylüyorsunuz. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Resul kendi kendine nasıl söyledi ya? Kendi kendine selam nasıl verdi? Karar sizin dostlar. İsterseniz hemen şimdi ilk namazda bir selam da siz yollayın. Resul sizin selamınızı alacak ama. İman edin buna. Çünkü zaten Allah Resulü onun için Medine'de. Kıyamete kadar size aleyküm selam demek için orada hazır amade bekliyor sizi. Maşallah. Buna da Resul aşkı diyorlar. Öyle mi? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.